Bölüm 145 Kum İmparatorunun asası parçası tekrar ortaya çıkıyor. Bai, Yaşlı Wu. Saldırın. Canavar çiftliği için biraz canlı bırakmayı unutma. Yanındaki Bai ve Wu Win'e baktı ve derin bir sesle şöyle dedi. Evet, efendim. İkisi de saygıyla konuşup önden yürüdüler. Saldırın. Bai Yi'nin emri üzerine. Öldürün. Hücum. Ordu düzeni, tüy dizisi. Ordu düzeni, ateş düzeni. Wukin ejderha atına bindi ve 5000'den fazla kılıç kalkanı askeri, Pudao askeri, golem ve diğer yakın dövüş askeri tiplerini 4000 kum cesedine doğru yönlendirdi. Bai ve diğer 4000 zehirli arbalet askeri, element okçusu ve diğer uzun menzilli asker tipleri arkadan destekleniyordu. 4000 kum cesedi onları hemen buldu. Tüm kum cesetleri kükredi ve Wu Win'e ve diğerlerine doğru hücum etti. Aralarındaki kum cesedi çağrıcısı karşı saldırı emrini verdi. Zhou Zhou sağ elini uzattı ve avucunu savaş alanının arka tarafında bulunanlara doğrulttu, tam da kaotik bir savaşa girecekleri sırada. Yeşil bronz kademe lord yeteneği, kaçmayı teşvik et. Etkinleştir. Görünmez bir dalga anında tüm kum cesetleri ve kum cesedi çağrıcılarını sardı. Kum cesedi çağrıcılarından bazıları dondu. Gözlerindeki ifadeler birkaç saniyeliğine değişti. Sonra az önce gönderdikleri kum cesedini kararlı bir şekilde geri çağırdılar ve yanlarındaki kum cesedi çağrıcıları yoldaşlarına saldırdılar. Her seferinde bir kum cesedi çağrıcısı öldürdüklerinde, bazı kum cesetleri savaş alanındaki çöle zayıfça çöktü. Sonra parçalandı ve içindeki et ve kanın yanı sıra sis çekirdeği de ortaya çıktı. Kum cesedi lordunun tarafı, kum cesedi çağrıcılarının iç çekişmelerinin neden olduğu karışıklıklarla birlikte kaos içindeydi. Bu iyi bir fırsat. Wuki'nin gözleri parladı. Hemen orduyu yönetti ve kahraman becerisi olan altın ejderha kırmayı kullanarak önündeki kum cesedi ordusunu parçalara ayırdı. Sonra savaş alanının arkasındaki kum cesedi çağrıcılarını katletti. Kaçmayı teşvik etmeden etkilenmemiş olan bu kum cesedi çağrıcıları bunu gördüklerinde, diğer tarafın kum cesedi hattını bu kadar kolay aşacağını ve kendilerine geleceğini asla tahmin edemezlerdi. Eski arkadaşlarının saldırılarına karşı koymak için sadece kum cesetlerini çağırabiliyorlardı. Savaş meydanında. Kaos içindeki kum cesetleri alevli güneş ordusunu durduramadı. Zafer terazisi neredeyse anında alevli güneş ordusunun lehine döndü. Zhou Zhou bu sahneyi görünce hafifçe başını salladı. Sayısal üstünlük mü, kahramanlık üstünlüğü mü, yoksa Lord yetenek üstünlüğü mü? Onun tarafı diğer partiden çok daha üstündü. Bai Yi, Wukin ve diğerleri için kalabalık kontrolü savaşının yönünü kontrol etmek son derece kolaydı.
Daha sonra az önce gelen bildirime baktı. Bildirim, Lord'un özel yeteneğini kaçmayı teşvik etmeyi harekete geçirdiniz. Kaçmayı teşvik et yürürlüğe girdi. Lord yetenek bildirimi, toplam 102 siyah demir kademe temel seviye kum cesedi, 56 siyah demir kademe orta seviye kum cesedi, 21 siyah demir kademe ileri seviye kum cesedi, 6 yeşil bronz kademe temel seviye kum cesedi, 1 yeşil bronz kademe ileri seviye kum cesedi, 14 yeşil bronz kademe temel seviye sınıf kum cesedi çağrıcısı ve 7 yeşil bronz kademe orta seviye kum cesedi çağrıcısı lordlarının grubuna ihanet etti ve sizin aslarınız oldu. Zhou Zhou bunu okuduktan sonra oldukça memnun kaldı. 4000'den fazla kum cesedi ve kum cesedi çağrıcısı doğrudan 206 kişiyi etkiledi. Bunu geliştirmek için 10 yeşil bronz kademe lord yetenek kristal parçası harcaması boşuna değildi. Bir an sonra, kum cesedi lordu olarak kum cesetlerinin arasında saklanan Noz, Nezarion'un magma ejderhası nefesiyle öldürüldü. Geriye kalan kum cesedi çağrıcıları açıkça omurgalarını kaybettiler. Kum cesetlerini kontrol edip savaştıklarında onlar da biraz zayıfladılar. Bir süre sonra savaş alanı tekrar sakinleşti. Selamlar, Lordum. 7 yeşil bronz kademe temel seviye kum cesedi çağrıcısı ve 3 yeşil bronz kademe orta seviye kum cesedi çağrıcısı, Zhou Zhou'ya 200'den fazla kum cesedi getirdi ve onu saygıyla selamladı. Daha sonra benimle Alevli Güneş şehrine gel. Zhou Zhou onlara baktı ve şöyle dedi. Evet. 10 kum cesedi çağrıcısı saygıyla söyledi. Sonra kenara çekildi. Zhou Zhou onlara düşünceli bir şekilde baktı. Canavarlar gittikçe çoğaldıkça ayrı bir ordu kurması gerekecek miydi? Peki zamanı geldiğinde bu orduya ne isim verecek? Kaçmayı teşvik etme ordusu mu? Yoksa bir hain ordusu mu? Tam düşünürken kum cesedi Lordu Noz'un cesedi de gönderildi. Zhou Zhou cesedine baktı. Sonra gözleri parladı. Canavar adı, Kum Cesedi Lordu, Noz, Bölgesel Kızıl Lord. Güç seviyesi, beyaz gümüş kademe ileri seviye. Ganimet düşme oranı, 20 beyaz gümüş kademeli sis çekirdeği, düşme oranı, %100, 5 köken kristali, düşme oranı, %100, 1 derecesiz beceri kitabı et koruma, düşme oranı, %30, 1 beyaz gümüş kademe ileri seviye ekipman kum cesedi kralının çağırma asası, düşme oranı, %10, 10 derecesiz kum cesedi çağrıcı sınıf değişikliği sertifikası, düşme oranı, %0,1, 6 siyah demir kademeli lord yetenek kristal parçası, düşme oranı, %0, 1 siyah demir kademeli lord kızıl lord yetenek küresi, düşme oranı, %0. Onda lord yeteneği var. Zhou Zhou hoş bir sürpriz yaşadı. Canavar tanıtımında söylenenlere gelince, diğer taraf, Kum İmparatorunun yönetimi altında Kum Cesedi Kralı'nın mirasının bir kısmını elde etmişti, bu yüzden çok da umurunda değildi.
Zhou Zhou hemen yağmalamaya başladı. Lord yetenek bildirimi, ganimetleriniz ganimetlerin kralı mükemmel ganimet tarafından geliştirildi. Lord yetenek bildirimi, mükemmel ganimetler elde ettiniz. 20 sis çekirdeği, sarı altın kademe, 5 köken kristali, bir beceri kitabı, et koruma derecesiz, bir kum cesedi kralı çağırma asası, sarı altın kademe ileri seviye, 10 kum cesedi çağırıcı sınıf değişikliği sertifikası, derecesiz, 6 Lord yetenek kristal parçası, yeşil bronz kademe, bir kızıl Lord yetenek küresi, yeşil bronz kademe. Zhou Zhou memnuniyetle başını salladı. Bu mükemmel ganimetleri kullanınca iyi hissettiriyordu. Siyah demir kademe kızıl Lord yetenek küresi, yeşil bronz katmanlı kızıl Lord yetenek küresine dönüştürüldü. Sonra ganimetlere baktı. Sis çekirdekleri ve köken kristalleri hakkında bir şey söylemeye gerek yok. Önce beceri kitabına baktı. Yetenek adı, et koruma. Yetenek kalitesi, derecesiz. Yetenek açıklaması, bir yaşam formunun etini uzun süre taze tutabilir. Ayrıca cesedin sis haline gelmesini ve 7 gün boyunca dağılmasını önleyebilir. Pek işe yaramıyor gibi görünüyor. Zhou Zhou çenesine dokundu. En fazla, altın ceset suyunun kullanılmasının yerini alacak ve savaş ganimetlerinin cesetlerden çıkarılmasını kolaylaştıracaktır. Askerlerin bu beceriyi öğrenmelerine olanak sağlayabilir. Bu sayede Ashburn ve diğerleri başka iksirlere odaklanabilirlerdi. Çok fazla düşünmedi. Zhou Zhou öğrendikten sonra bir sonraki ganimete baktı. Ekipman adı, Kum Cesedi Kralı'nın Çağırma Asası. Ekipman sınıfı, Sarı Altın Kademe ileri seviye. Ekipman etkisi 1, kullanıcı bir çağırma becerisi kullandığında, enerji tüketiminin bir kısmını azaltabilir. Not, sarı altın kademe ileri seviyenin altındaki becerileri kullanırken, enerji tüketimini %50'ye kadar azaltabilirsiniz. Azalma, becerinin gücü arttıkça azalacaktır. Ekipman etkisi 2, Kum Cesedi Kralı'nın ateşi, kullanıcı kum cesedi çağrıcılarının profesyonel becerisini kullandığında, çağrılan kum cesedinin gücü bir artacaktır. Aman tanrım! Kum cesedi çağrıcılarının ilahi eseri. Ne yazık ki, bu sarı altın kademe ileri seviye bir ekipman. Ayrıca ben bir kum cesedi çağrıcısı değilim, bu yüzden onu kullanamam. Zhou Zhou hayretle dilini şaklattı. Yüksek kıtanın meslekler sisteminde her yaşam formu yalnızca bir mesleğe sahip olabilirdi. Zaten bir dövüş sanatçısıydı. Dolayısıyla istediği zaman mesleki olmayan diğer becerileri öğrenebilirken, diğer mesleklerin mesleki becerilerini öğrenememektedir. Öte yandan yaşam tarzı profesyonelleri birden fazla yaşam mesleğini üstlenebilirler. Bu konuda herhangi bir kısıtlama söz konusu değildir. Tam bu sırada karşısına yeni bir bildirim çıktı. Özel ipucu, bu ekipman, Kum İmparatoru'nun şan asasının parçalarının bir kısmını içerir. Diğer parçaları bulmak, Kum İmparatoru'nun şan asasını, efsanevi kademe ileri seviye, yeniden dövebilir.
Zhou Zhou kaşlarını kaldırdı. Bu asada gerçekten Kum İmparatorunun şan asasının bir parçası var mıydı? Sağ elini çevirdi. Elinde 3 metre uzunluğunda altın bir asa belirdi. Kum Adam Lord'unun ganimetlerinden Kum Adam asasını elde etmesinin üzerinden çok da uzun zaman geçmedi. Bu asa aynı zamanda Kum İmparatorunun şanlı asasının bazı parçalarını da içeriyordu. Kum Adam asasını çıkardığında iki asa bir şey hissetmiş gibi aniden titreştiler. Zhou Zhou bu manzaraya şaşkınlıkla baktı. Sonra gördü ki iki asa aniden kendi kendine hareket etti. Sonra tepeler yavaşça hareket etti ve sonunda güneyi işaret etti. Bu yöne. Kum fırtınası yasak toprakları ve yeşil orman yönünde görünüyor. Kum İmparatorunun ihtişam asasının kalan parçalarının kum fırtınası yasak topraklarında veya yeşil ormanda olduğunu mu söylüyor? Zhou Zhou derin düşüncelere dalmıştı. Yeşil orman olsa iyi olurdu. En azından bir yoldan gidilse oraya ulaşılabilirdi. Ama eğer kum fırtınası yasak topraklar olsaydı o zaman kötü olurdu. Doğal afetlerin tehlikeli yasak bölgesi. Zhou Zhou, Nezario'yu yanına alsa bile güvenli bir şekilde geri dönebileceğinden emin değildi. Ama dürüst olmak gerekirse, oldukça cazip gelmişti. Kum İmparatorunun şan asası efsanevi kademeleri seviye bir silahtı. Hatta Kum İmparatorunun mirasıyla da ilgili olabilir. Eğer Kum İmparatorunun mirasını elde edebilirse, bu fırsat efsanevi kademe Lord yeteneği veya hatta efsanevi kademe Lord yeteneği elde etmekten aşağı kalmayacaktır. Bir an düşündü. Sonra bir sonraki ganimete baktı. Öğe adı, Kum Cesedi Çağrıcı Sınıf Değişikliği Sertifikası. Öğe seviyesi, derecesiz. Ürün açıklaması, Orta seviye askeri sınıf değişikliği sertifikası. Kum İmparatorunun düşüşüyle yaratıldı. Kum İmparatorunun ordusunun önemli bir parçasıdır. Zhou Zhou yavaşça başını salladı. Orta seviye savaş sınıfı. Bu seviyede askeri sınıf değişikliği sertifikasını ilk kez alıyordu. Fena değil. Korunmaya değerdi. Son yeşil bronz seviye Lord yetenek kristal parçası ve yeşil bronz seviye kızıl Lord yetenek küresine gelince söylemeye gerek yok. Geri döndüğünde bunu kullanacak. Yeşil bronz kademe Lord yeteneğinin ne tür olduğunu görmek istiyordu. Bu sırada Bai yanına geldi. Efendim. Bölge jeton tabletini buldum, dedi saygıyla. Beni oraya götür. Dedi Zhou Zhou. Evet efendim, lütfen beni takip edin. Bai başını salladı. Daha sonra ikisi birlikte toprak taşının bulunduğu yere doğru yürüdüler. Bölüm 146 Dikenli Kumul'un bölgesel simgesi. Kum cesedi Lord'unun bölgesi. Lord'un avlusunda. Zhou Zhou burnunu kapattı ve odadaki cesetlerin kokusuna katlandı.
Bai Yi'den önündeki taş tableti parçalamasını istedi. Bai Yi emri duyduktan sonra, sadece 5 ateş oku kullanarak bölge taş tabletini parçaladı ve içindeki iki jetonu ortaya çıkardı. Bunlardan biri de yeşil bronz kademe ileri seviye bölge jetonuydu. Diğer token ise dikenli kumul bölgesel jetonuydu. Zhou Zhou bölge jetonunu kaldırıp bölgesel jetona baktı. Bir metin bildirimi belirdi. Hazine adı, bölgesel jeton. Bölge adı, dikenli kumul, değiştirilebilir. Bölgesel sınıf, siyah demir kademe. Alan alanı 356 kilometre kare. Hazine açıklaması, dikenli kumulun bölgesel jetonu. Bölgesel jetona sahip olan ve onu entegre ederek dikenli kumulun bölge lordu olur ve özel bir bölgesel hazine sandığı elde eder. Geri döndüğümde, onu bölge taş tabletime entegre edeceğim. Emrim altında 3 bölgesel bölge var. Zhou Zhou çok memnundu. Daha sonra Bai Yi ile birlikte oradan ayrıldı. Az önce dışarı çıkmıştı. Zhou Zhou gökyüzünün karardığını fark etti. Dünya kanalındaki saate baktı. Kızıl sisin tamamen yer değiştirmesine daha 3 saatten fazla zaman olduğunu fark etti. Askerler burada ganimetleri çabucak organize etsinler ve yabancı ırkların lordlarının son topraklarını çabucak işgal edelim. Sonra Altın Kum şehrine geri döneceğiz. Zhou Zhou dedi. Şimdi bakıyorum. Alevli Güneş şehrine dönmem muhtemelen biraz zaman alacak. Kum Altın şehrine ancak dinlenmek için dönebilirdi. Ancak yarın sabah erkenden Alevli Güneş şehrine dönüp sayısız ırkın savaş alanına hazırlanması gerekiyordu. Evet, efendim. Bai saygıyla konuştu. Daha sonra hemen gerekli hazırlıkları yapmaya koyuldu. Yakında. 10 Fatih'in yüksek fırını ganimetleri çıkarmak için elinden geleni yaparken, kum cesedi çağrıcılarının tüm ganimetleri yarım saatten kısa bir sürede çıkarılmıştı. Mükemmel ganimetlerin etkisi altında toplamda şunları elde etti. 148-52 yeşil bronz kademesiz çekirdeği. 126-20 beyaz gümüş kademesiz çekirdeği. 714 sarı altın kademesiz çekirdeği. 357 derecesiz et koruma beceri kitabı. 357 kum cesedi asası. Yeşil bronz kademe, beyaz gümüş kademe, sarı altın kademe. 357 derecesiz, kum cesedi çağrıcı sınıf değiştirme sertifikası. Bunun dışında, Bai ayrıca bölgede 4 temel kaynaktan toplam 420 bin birim, 1241 siyah demir kademesiz çekirdeği, 251 beyaz gümüş kademesiz çekirdeği ve 12 normal bina planı buldu.
Zhou Zhou bu kazanımlardan oldukça memnundu. Sonra da durmadı. Yabancı ırkların yaşadığı son topraklar olan Dikenli Kumul'a askerleri getirdi. Bu kin hızını arttırmak için özellikle tüy dizisini aktifleştirmişti. Herkesin hızı bir hayli arttı ve 15 dakikadan kısa bir sürede varış noktasına ulaştılar. Burası Öküz Şeytan klanının topraklarıydı. Adı Zelar şehriydi. Butu'nun haritasına göre burada yaklaşık 1000 Öküz Şeytan klanı üyesi yaşıyordu. Öküz Şeytanlarının lideri Ahtu, sarı altın kademe orta seviyenin gücüne sahipti. Bunlar başka dünyalardan çağrılan lordlar değildi, yüksek kıtanın yerel lordlarıydı. Atalarının uçurumdaki iblislerle bir anlaşma yaptığı söyleniyordu. Bu onların şeytani bir güç elde etmelerine olanak sağladı. Bu durum onların orklar arasında bile savaş güçlerinin oldukça iyi olmasını sağladı. Bunlar 1000'den fazla Öküz Şeytan klanı üyesidir. Savaş gücü aynı seviyedeki 4000'den fazla insan askeri profesyonelin savaş gücüne denkti. Bu seviyede bir muharebe gücü. Eğer kuvvet kullanarak saldırmayı tercih ederlerse, kesinlikle ağır kayıplar vereceklerdir. Bu yüzden Zhou Zhou buraya gelirken bunu zaten düşünmüştü. Buraya saldırmayı planlamıyordu. Bunun yerine, Dikenli şehrinin eylemlerini tekrarlayıp diğer tarafı teslim olmaya zorlayıp zorlayamayacağını görmek istiyordu. Daha sonra 9000 askerle burayı kuşattı. Zhou Zhou bütün askerlerin önünde durdu ve Zelar şehrinin surlarına baktı. Görme yeteneği son derece iyiydi. Dolayısıyla bunu açıkça görebiliyordu. Şehir surunun üzerinde. Yumuşak altın rengi kürkü, başında iki boynuzu ve kan kırmızısı gözleri olan bir öküz şeytanı orada durmuş ona bakıyordu. Zelar şehrinin patronu Ahtu'ydu. Sen kimsin? Burada ne yapıyorsun? Bu sırada öküz şeytan patronu Zhou Zhou'ya baktı ve yüksek sesle şöyle dedi. Diğer taraf ise yüksek kıtanın ortak dilini konuşuyordu. Bundan dolayı Zhou Zhou anlayabiliyordu. Görmüyor musun? Ordumu buraya sizi bastırmak için getirdim. Ahtu, çık ve teslim ol. Sen de gördün. Adamlarım şehri kuşattı. Kaçamazsın. Zhou Zhou dedi. Ruhsal gücünün artmasıyla sesi, diğer tarafın topraklarında bulunan tüm öküz şeytanlarının kulaklarına da iletiliyordu. İnsan Lord, çok sayıda askeriniz olduğunu kabul ediyorum. Ama bizim Zelar şehrimiz de zayıf değil. Ve biz duvarlarımızla korunurken siz yaklaşan kızıl sis tehdidiyle karşı karşıyasınız. Bize saldırmak istediğinizden emin misiniz? Ayrıca birbirimize karşı bir kinimiz yok. Neden bize karşı savaş açıyorsunuz? Ahtu öfkeyle söyledi. Çok kısa zaman önce dikenli kumulu kendi bölgeme kattım.
Yani, hayatta kalmak için benim bölgemi işgal edenler sizlersiniz. Ben kendi topraklarımı korumak için size saldırmaya ve sizi kovmaya geldim. Mantıklı, değil mi? Zhou Zhou sakin bir şekilde konuştu. Ahtu şaşkına dönmüştü. Dikenli kumulu kendi bölgesine mi kattı? Yüzünde bir tereddüt belirdi. Bu durumda, gerçekten hayatta kalmak için diğer tarafın topraklarını işgal ediyorlar gibi görünüyor. Uzun bir sessizlikten sonra şöyle dedi. 10 yıllardır burada yaşıyoruz. Burası artık bizim vatanımız oldu. Ne dersen o. Buradan asla ayrılmayacağız. Kavga etmek istiyorsan, dövüşelim. Ahtu, öküz şeytanlarına karşı tarafın bir sonraki saldırısına karşı savunmaya hazırlanmaları emrini vermek üzereydi. Ama tam bu sırada Zhou Zhou konuşmaya başladı. Ahtu, Zelar şehrine karşı hislerin olduğunu ve burayı terk etmek istemediğini biliyorum. Ama bizi yenemezsiniz. Nezario konuşmasını bitirdikten sonra gökyüzünden aşağı uçtu. Dev Nezario gökyüzünden indiğinde Ahtu ve diğerleri şaşkına döndüler. Bazı öküz şeytanlarının gözlerinde korku belirdi. Zhou Zhou, Nezario'nun ejderha gücünü serbest bırakmasıyla diğer tarafın savaşma ruhunun anında dağıldığını açıkça hissedebiliyordu. Ahtu da kendi askerlerinde korku gördü. Cesaretlendirici bir şeyler söylemek istiyordu ama ne diyeceğini bilemiyordu. Bu yüzden, aralarındaki en güçlü ejderha bile olsa, bu eşsiz safkan ejderha karşısında yüreğinde derin bir çaresizlik duygusu yükseldi. Bu safkan ejderhayla bile başa çıkabilecek özgüvene sahip değildi, ya diğer askerler? Tam bu sırada dışarıdan İnsan Efendi'nin sesi geldi. Ahtu, sana bir seçenek sunabilirim. Lord statünüzden vazgeçmeye ve öküz şeytan tebaanızı benim alevli güneş şehrime katılmaya ve benim tebaam olmaya razı olduğunuz sürece sizin bölgenizde savaş açmayı bırakabilirim. Burada huzur içinde yaşamaya devam etmenizi dilerim. Ama sana hatırlatmam lazım. Bir kere benim tebaam olduğunuzda, gelecekte kendinize benim tebaam diyeceksiniz. Benim için çalışmanı veya savaşmanı istediğimde beni reddetme hakkın olmayacak. Elbette. Seni bedavaya çalıştırmayacağım, savaş meydanında intihar timi olmana izin vermeyeceğim. Siz ve diğer tebaam, hak ettiğiniz maaşa ve askeri liyakate sahip olacaksınız. Bu şartı kabul etmeye razı mısın? Zhou Zhou sordu.